Bir hac kafilesiyle hacca gitmek şey oldu. 35 kişi kendine demişler biz de bu şeye katışak. Bana dedi ki sen de hazır ol dedi bana. Ben dedim ben değil dedim, ben hacca gideyim dedim. Ben hanımı göndereyim dedim. Çünkü hanımın abla, iki tane ablası gidiyor. Abisi gidiyor. Benim bacım gidiyor, eniştem gidiyor, ondan sonra halamın oğlu gidiyor, abim gidiyor, hanımı gidiyor. Yani bizim ailemiz bütün <laughs> hacca gidiyor. Sen bilin dedi. Ben eve geldim. Ben dedim hazırlan dedim. Ne oldu dedi. İnşallah sen hacca gidiyorsun dedim. Bacın dedim, iki tane bacın gidiyor, abin de gidiyor dedim. Sen de onların içine katılın gidin. Gönlünü şöyle şöyle. Vallahi sen gitmezsen ben gitmem dedi. Değil mi? Yemin etti, sen gitmezsen ben gitmem dedi. Heh. Geri döndüm, ulaştım Hasi'ye. Vardım abi dedim, vallahi böyle böyle diyor. Hele ben çıkıştıramıyorum dedim. İki şeyi, iki yani iki hac parasını. O zaman da orada bir şeyimiz vardı, bir arkadaşımız. O dedi ki sen dedi gel şeyini çektir gel dedi. Ondan sonra pasaportunu çıkar gel dedi. Hanımına beraber dedi. O bize çok misafir oldu o mübarek saat. O ben dedi iş mesele hallederim dedi.